Bak. Hani buna da beni bir. Kapat onu beni oğlum.
Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Emre şu siyahtan parmaklarını sıkıştırmadan kapat.
Öğren.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz.
Ben yaparım size hiç sorun etmeyin.
Heh.
Tamam.
Babam çitleti mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz İlknur'a geldik.
Tamam.
İlknur'un balkonunda böyle bir çadır vardı. Dün gitmiş bir de böyle hava sıcak diye masa aldı.
Baba geldi yaptı.
<laughs> Baba geldi yaptı.
O şemsiyenin deliği.
Halbuki masa hazırdı.
Kaçacağız mı şimdi?
Nein, ayak yok.
Tabi tabi takın.
Şemsiyenin ayağı yok.
He.
Kızım ona ayak gerekmiyor bence.
Yok.
Da.
Böyle bir şey lazım.
Tabii.
Baba gerek yok oraya girir mi şimdi?
He.
Hayır ona gerek yok da şu şeyden lazım. Onu ben alırım size yarın bir gün.
Ayakta gerek.
Türkiye'ye giderim.
Ne o? Ha şundan lazım yuvarlak tekerden.
Ekçine. Ah. Emre Bey.
Emre Bey ve arkadaşları. He masa güzelmiş ama öbür türlü koy bu.
Niye?
Rahat geçelim diye. Böyle rahat mı?
Bence de.
E işte orası geçmek için çok rahat. Bırak öyle Emre.
Tam sandalyeleri de var.
Yastıkları da var.
Şöyle dört tane de sandalye alındı.
Hatta bunu biraz da oraya çekerseniz size daha çok yer açılmış olur.
Öyle mi baba? Ya. Şunu hemen bağlamam lazım.
Tam da olur. Yağmur yağacak çıkaracağız zaten.
Üstüne koyun öyle.
Aynen. Yağmur yağacak zaten.
Tamam.
Tamam.
Tamam hazır.
Ben yaptım size bak.
Hadi gelin otur.
Biz de sandık iki saat.
<laughs> Halbuki hazırdı masa kurulu.
İnanmıyorum.
Ha şemsiyesi de yerde.
Açmadan.
Oraya mı?
Hani?
Bence gerek yok gibime geliyor İbo
Bir
Da.
ya.
Ah da.
Doktor.
Şu siyah ayaktan lazım ona da.
Kim yaptı masayı? Baba yaptı.
Evet baba yaptı.
Yanlış mıyım? Siz beklemediniz mi beni yapmamı?
He.
Heh. Hatun.
Hı.
Bardakini telefonumu da ver.
Getiririm baba.
Tamam hadi bakalım.
Ay tabii getir şey
İlknur'un portakal
Senin oğlum
getir getir.
ağaçları, limon ağaçları tabii ki plastik arkadaşlar.
acelesi yok. Oh. Ana. Ay.
Baba sen geldin yaptık.
Yaparız oğlum.
Baban her zaman gelir oğlum sen iste. Hava çok sıcak bugün arkadaşlar.
Elimize yapış.
Öğlen eee, 36 dereceydi ama hissedilen bayağı bir yüksekti.
Bir şey bakalım. Şöyle de e-mail almışlar.
İlknur bugün bize hazır çiğ köfte yedirecek reklam değil. Sohbet markası. Şey de var, e, nar eşkisi de yanında. İbo da bizi resim çekti. Bakalım mı nasıl oldu?
Hmm.
Çöp atarız böyle şey.
Evet çekirdek çöpü.
Tabak getireyim mi bunlara? Anne.
Çekirdekleri açayım mı?
Aç ama çıtlama.
Bir paket tuzlu.
Bak burada ne yazıyor?
Ne yazıyor? Haribo.
Haribo. Şunu al Haribo yazıyor bak.
İyi ya iyi bu.
L L L L var. Üh.
İlknur ha, tuzsuz da aldın değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bizim ev serin la.
Ya.
Senin olan yer bir aşağı kat bir de burası. Neden o tarafı?
Bu dubleks ya. Aşağı kat güzel serin.
Bir serin olan
Bura yukarısı ya o yüzden sıcak.
bir aşağı kat bir de onun aşağıdaki kat serin.
Ya.
Bak ağzımdan kaçırdım.
Tamamdır. Emre sen de tuzsuz mu yiyorsun oğlum?
Ya ben şey yapıyorum.
Tuzlu.
Hı.
Valla ben tuzsuz tercih ediyorum. Şu tabağı verir misin? Dankeschön.
Bunlar çok herhalde.
Yok yok bitirdim. Oğlum yok.
Bakacağım.
Bir ünlü sıkası la.
Aha çöp tabağı bu orada.
Bana ne?
Alam onu da rahat koyamazsın.
Kim?
Baba. Hey.
Hey, bir bakışla masayı bitirdim bak.
Hey.
<laughs> Vallahi.
Vallahi biz böyle beklemiyorduk ya.
Çocuklar da şey yani e, bekliyor ki İbo masayı kursun diye. Halbuki masa hazır çıktı kurulu. E Emre sen paketi açmadın mı oğlum?
Yok.
Anne hava sıcaktı. Dedik ki yani serinde yaparız.
Hmm.
Buz isteyen?
Buz e, olur kızım.
Was?
Ben bunu
He?
Kamera mı?
istemiyorum.
Kameranın önüne geldi bardak. Aynen.
Şöyle alttan kır.
Dur ben bir size bardak getireyim ya unuttum.
Niye var bayram?
Benim bardağım masada kızım.
O.
O mu benim? Her su vardı içinde aynen.
Şunu koysak küçük olacak.
Ya.
Onlar küfürüyor o.
Ha, babanın da var.
He, sana herhalde.
Benim de var kızım. Dur ben şu kameramı yerleştireyim.
Yeni alacağım arabaya da masraf yapacağım.
İlknur'un buzları hazırdı herhalde değil mi İlknur?
Nereden bileceksin?
Yok kendim yapıyorum. Şimdi akşam.
Ya hazır işte buzlukta havalar sıcak diye.
Ya.
Yağsı, filtresi, hava filtresi, mazot filtresi.
Tamam sen bunu hep yapıyorsun ama bunu.
E tamam. Ama sonra belki lastik değişecek, yok fren değişecek.
İlknur benim şu suyuma da atsana kızım ya. Su bile sıcak geliyor biliyor musun?
Başımıza ne açacağını bilmiyoruz.
Haklısın ha doğru diyorsun. Hiç olmazsa kendi arabam biliyorum.
Ama sen istiyor musun?
Olabilir bugün.
Evet buzları açmaya çalışıyoruz. Buzlar çıkmıyor. Buz kalıbı da şey çoklu olarak o yüzden ne? Hı.
Bir bardak. Değil.
Bu da senin bir içecek için.
Dankeschön.
Ben bir tane daha koyacağım.
Dur.
Bana pek koyma ya.
Çok sıcak.
Bu
Hadi koy.
Al.
annenin diyorum ya.
Tamam buz istiyorsunuz mu?
Bu su annene mi? Tamam tamam.
Normal mıydı o? Evet.
Ya.
Ben soğuk su içeceğim ya.
Rabbim kimse ekmeğiyle suyla
Sınamasın.
Amin.
sınamasın.
Amin.
Babaya da dök.
Tamam.
Tamam bardağı. O değil mi?
Hı.
Ee.
Al oğlum.
Baba bu istemiyor değil mi?
Buz istemiyor baba.
Bunu biliyor musun? Şu an istemiyorum.
İlk ben bir tadına bakayım.
Vallahi normal çiğ köfte. Türkiye'deki Komagene gibi.
Hı hı. Değil.
Şimdi ben yemesem.
Yeme.
Siz yiyin kızım. Ay nar eşkisi çıktı.
He.
Tadına bak. Al.
Yufkanın mı tadına bakacaksın?
He.
Şimdi ben nar eşkisi istemiyorum.
Timin kargaları gördüm.
Hmm.
Ağzı açık bize bakıyor ben ona bakıyorum. Resim çekeyim dedim o şekil bakıyorlar cidden. Resim çekeceğimi anladılar gittiler.
Nein.
Çok kuru. Yo güzel. Ama ne biliyor musun? Yufkası tatlı.
Anne was erwartet? Das kostet 99 Cent.
Ya.
Biliyor musun?
Mm-mm.
Niye?
Gördün mü bak.
Kızım ben kendi evde yaptığımı da yemiyorum kuzum benim.
Baba willst du probieren?
Nicht, nicht jetzt ama vielleicht später eine Stunde, zwei.
Sonra yemek istiyor.
Schau beim Arzt.
Hı? Soracaktım ne dedi?
Ne oldu ama?
Tadı yok lan bunun.
Buzu çok koydunuz.
Alles gut.
Ne dedi? Willst du eine Info?
Nicht jetzt so in ein Jahr vielleicht. Leber gut, Niere gut. Keine Entzündung. HIV negativ. Weil das sind alles Virus, die automatisch mitgeprüft werden. Şey untersucht, pardon. Haben diese unter geprüft diyoruz. Hm. Soll nochmal August nochmal hin, zur Kontrolle. Nochmal Labor.
Sorun çok çıktı kızım.
Hm.
Şey bir ya. Şeker sordum. Diyabet falan.
Hast du nicht. Wie kommst du da drauf?
Ne bileyim kan ölçtürmüş gene. Bu defa diyor ağır olan şeyler, mühim olan şeyleri ölçtük diyor. En son diyor 6 ay evvel ölçtüğümüzde diyor. Waren sie unter Zucker sogar diyor neredeyse.
Wie kommst du auf Diabetes?
Nein, Diabetes değil, Zucker, Zucker.
Der Zucker ist doch Diabetes.
Globuline.
Glukoz. Glukoz değil mi?
Globin ist was anderes.
Evet.
Glucose.
Glukoze he.
Das ist Zucker, das ist Diabetes.
He. Yok. Değil canım.
Glukoz diyabet e, ölçümü mü oluyor?
Glukoz şeker pardon.
Yani şeker.
Ya bende glukoz ölçülüyor işte kızım.
E tamam.
O zaman yoktu diyor. Ondan evvel de baktı yoktu.
Ich verstehe nicht, wie du drauf kommst.
Bir merak ettim. Oradan Emre'yi sordu ne yapıyor nasıl dedi.
Tamam.
Doktor.
Hmm.
Emre'ye selamı mı var?
Tanıyorum onu ben.
Nereden?
Selam söyle dedi.
Askerlik arkadaşı. Yo güzelmiş İlknur çiğ köfte.
Ee,
Yo cidden güzel. Şey oluyordu, sun tatın oluyordu. Demek bu bu sohbet.
Destan. Yok sohbet.
Nene so, e, sun tatın oluyordu.
Ay, yemiyorum lan seni.
Valla 99 kuruş için yani çiğ köfte şeyini gideriyor.
Çok güzel.
E, şey m,
İsteği.
Hı. Körlüğünü alıyor mu ne diyorlar ya.
nefsini körleten.
Heh.
Hı.
Ondan.
Neden peki?
Ben geçen yaptım ya çiğ köfte bu bayağı güzel olduydu. Değil mi?
Hı.
Emre uzun zaman oluyor yapmadı çiğ köfte.
Üf.
Yaptım.
Yaptım da siz kendiniz yediniz. Ha geçen geldiydik ya.
İşte bak görüyor musun?
Yalan doğru bu akşam. Hiç de benzetemem ama yağmur bekliyorum gök gürültüsü.
Hı.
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 Ama çok sıcak bugün.
Bir de 20 dereceye düşecek birden hava.
Çok mu?
35'ten.
Yoo.
Bugün öyle bir sıcaktı ki.
Çok.
Biz evdeydik.
Ya baban doktora gitti. Ben de arabada bekleyeyim dedim.
Gölgede oturttum seni ama.
Tamam da yemin ederim ben uyudum sen gelesiye kadar çok geç geldin.
Tamam da dışarı niye çıkmadın taşın üstünde oturasın?
Ben de dedim git don dedim git dondurma ye.
Dışarısı daha sıcak. Vallahi hiç uyum değil İlknur. Ben hep babayla giderim gelirim.
Tamam da but neden alacaktın? Soğuk bir su.
Nay suyum vardı yanımda. Zaten sıcak yürüyemiyorsun.
Evet.
Bana şey dediler ama arkadaşlar dedi Emine yarın bugün çıkma dışarı diye.
Valla ben bile pişman. Sağlam insanı yoruyor ya.
Evet kronik hastalar şeker, diyaliz, hı hı.
Hı.
E, Tansiyon hastaları kesinlikle dışarı çıkmasın kronik hastalar dediler.
Öğrenciler okula gidenler. Öğrenciler de çıkmasın çok falan okula gidenler.
Okullar bile tatildi biliyor musun?
Hı.
Bugün.
Dilek söyledi.
Hı.
Diyor.
Direkt
Ya.
Oğlu var ya.
Hı.
Ama Emre gitti bugün Almanca kursuna.
Evet.
Evet.
Sen
Evet. Doğru diyor. Ben de gittim.
Emre sen.
Sen gündüz vakitte gittin yani erken saatte.
Olsun yine sıcak.
9'da gene sıcaktı ama sabah 9.
Evet. Bizim okulda şey var. Pe ne onun adı? Türkçe.
Klima.
Pervane var.
Ee,
Pervane.
Türkçesi diyor ya neydi?
Pervane işte unuttum onu.
şey ım, vantilatör.
Vantilatör mü?
Bizim içeride de var.
Kimde? İçerinde.
Hı. Camlar komple kapatıyoruz, şey indiriyoruz aşağıya. Siyah oluyor içerisi.
Evet. Hmm.
Tavanda var dört tane, beş tane. Bir de hepimizin kendi masasında var ait.
Hmm. Oh.
Bizim öyle değil. Bizim okul içi bayağı bir geniş.
Hüseyin Ömer nerede?
İki tane var.
Evde
Faydası yok.
Dışarıda geziyorlar.
dışarıda kızım nerede olacaklar? Bizim araba tamirde ya. Hüseyin onun peşinde.
Aynen. Git dedim borcumu öde dedim.
Ömer de bizi bıraktı buraya. Ha.
Ömer kim?
Ömer. Ne Mert'i?
Borcumu öde dedim Hüseyin'e.
Ömer çalışıyor.
Hı?
Ömer de gitti.
Ömer getirdi bizi.
Ha.
Dedim oğlum eve gideceğin zaman gel bizi al. Araba yok çünkü arabasızlık ne kadar kötü bir şey ya. Ömer dedim ya yemek yiyorduk akşam yemeği. Oğlum dedim beni ablaya bırakır mısın? Bırakayım anne dedi. Dedim geri al ama eve geldiğin zaman. Tamam şimdi kapıda diyorum ki "Ne oğlum bak tel- e, haberleşelim diyorum telefonlaşalım gideceğimiz zaman. Tamam anne diyor yarım saat sonra beni arama diyor gel al diye. Ben de diyor arkadaşlara gittim nein dedim. Akşam üzeri dedim hani akşama doğru. Gene haberleşelim dedim belki İlknur ablam bırakır dedim.
Sıcak yine.
Lan papağan gibi çekirdek çıtladım vallahi billahi. Buz muz kalmadı lan gitti. Bendeki buz niye eridi lan sizdekiler ta duruyor.
Bir tane attın.
Valla en çok buz size gitti.
Senin sıcaklığın, senin sıcaklığın İbo demek eritti.
Ben, bana dört tane buz gitti.
Lan senin cam bardağın üstü bile bir şey tuttu bak.
Evet.
Benimki hala sıcacık.
Allah Allah. Niye ki? Benim bakın buz daha duruyor. İbo'nun eridi bile bilmiyorum.
Üf, şimdi bir krok olsa iyi giderdi değil mi Emre?
Üf İbo. Ya Emre ile ben, aman Emre ile İbo'yu evet doğru dedim.
Yiyelim mi?
İbo ile Emre'yi ben anlayamıyorum ya.
Yiyelim mi?
Ben demin zaten Emre'ye dedim gel krok yiyelim dışarıda.
Baba yiyelim mi?
Yemin et.
Allah'ım İbo'nun gözlere bak.
Valla.
Vallahi üf.
Yiyelim sucuk mu?
Hiçbir şey yemiyor evde.
Sıcak.
Anne gitme ne yapayım?
Kızım böyle yapıp dışarıda yiyin işte.
İlknur ben akşam yemeği yapmadım. Ne yaptım biliyor musun?
Biz de ben zaten çakma mantı yaptım.
Öyle ekmek, simit, yumurta kaynattım.
Bir tane simit yedim tamam.
Bir de yumurta haşladım.
Ben sabah okula gittim kahvaltı yapmadım. İlknur da öyle. Biz hep böyle yapıyoruz.
Biz de öyle.
Bu aralar ama.
Evet, biz de yapmıyoruz. Dün hiçbir şey yemedik. Ta akşam yemeğinde yedik. Hatır biliyor musun bu?
İki öğün. Ya da bir öğün.
Hı, dün baban kan kan vermeye gitti dün.
E düğün verdin değil mi kan evet.
Ben evdeydim. Geldi İbo yemek yiyeceğim mi? Nein, kahvaltı yapmayacağım dedi.
Krok yer miyiz?
Yeriz.
Üf, git Emre ya. İbo ben yemiyorum krok murak.
Baba krok yer miyiz gerçekten?
Üf.
Hayır.
Ama ciddiyim ama şu anda.
İbo bak Emre ciddi söylüyor. Ama Emre yemek yemiyormuş. Gidin alın gelin.
Ah.
Kimle küsür? Ha benim arabam var baba şoför.
<laughs> Bizim araba yok diye.
Doğru unuttum.
Gidin bizim arabayla alın gelin.
Sipariş versek eve gelmez mi?
Gelir de buz gibi olur ama yumuşar.
Bu havada nerede sıcak olacak?
Ama onu
Ee, <clears throat> Su var.
ben krok böyle yumuşuyor ya onu sevmiyorum.
Hı.
Lapa gibi oluyor ekmeği. Çok yumuşuyor.
Ben doydum elhamdülillah bir çiğ köfte yedik ama.
Çiğ köfte doyurdu seni. Ben şimdi akşam üzeri bir yumurtayı zor yedim.
Ha bak garga orada.
Hı?
Ne var?
Gargalar.
Karga mı?
Ya.
Kalk diyor Emre kalk.
Garga mı karga mı? <laughs>
K K
Ama olsun garga daha güzel konuşuyor.
Karga mı garga mı? Cidden la.
Harika.
K Karga.
Karga. Hemen garga daha işte düşüyor.
Karga karga.
Hayır garga değil karga.
Ya gar, garga.
Sandalye rahat mı?
Evet çok rahat yemin ederim. Benim için rahat ya.
Rahat mı? İyi o zaman.
Ben de seviyorum yani böyle kolunu koyuyorsun.
Güzel. Rahat bir de.
Bö- Böyle oturuyorsun.
Ama bu plastik mi? Bu da mı? Yok bu da demir.
Plastik.
Altı demir, buna plastik oturdum yerler.
Ya
Sırt
Oturduğumuz yer plastik.
bunun oturduğumuz yer plastik.
plastik.
Oturduğumuz
Oturduğumuz
Evet yağmur
yer
yer
yağacağına
belli.
belli.
<laughs> O geldi aklıma.
Hey baba.
Hı?
bir atasözü der ki ne? Martıları karada gördüğün zaman yağmur yağacak. Ama sizin burada hep martı var.
Evet burada hep var.
E, denizin orada oturuyoruz biz.
Denizin orada mı?
He.
Evet, denizi
Şuraya bak aşağıya.
<laughs> Su.
karşı tarafta deniz.
Nasıl denizi ya? Gölü gö-
Nasıl nasıl değil? Elbstrand nebenan.
Ne lan? Kokstu.
Niemand guckst du?
Kokstu.
Guckst du
Allah
Blanke
einmal?
aşkına burası şimdi şey mi?
Strand hier.
Değil burası yani deniz.
Ha?
Deniz deniz diyorsun burası. Değil deniz ya.
Deniz değil ya nehir nehir.
Nehirmiş İlknur bu Elbe falan diyorsunuz ya.
Fluss.
Deniz dediğin mavi, mavi olur.
Fluss.
Biz o, o gün gittik. Su kirli.
Hmm.
Hı.
Buranın kirli de o yüzden.
Gel Vedel'e gidelim.
Ee, orası da ne diyor bu?
Emre denize girmek istiyor.
Tamam. Oradan bir atla.
Antalya çocuğu olduğu belli olsun.
Ömür oradan bir dal suya.
Evet.
<laughs> Antalya kadar git.
İstanbul'dan geri çık.
<laughs> Sonra geri çek.
Oradan bir bardak su iç. Karnını doyur. Oradan yenikten atla Antalya'dan çık oğlum.
Bir bardak. Bir bardak su ne çok bırak ki böyle gideyim.
Durmak yok.
Durmak çok ya tamam.
Cidden la oraya gitseydik.
Neden?
He.
Neyse masamızı yaptık.
Nasıl yer orası? Güzel mi?
Çok süper.
Evet masa iyi oldu.
Vallahi mı?
Vallahi.
Güle güle kullan kızım.
Böyle banklar var otur karşıdan denizi şey nehiri seyret. Koca koca gemiler gidiyor.
İlknur geçen kısır videosu yaptık ya.
Hı?
Sahilde oturanlar suya girenler.
Oraya senin için çok yorum geldi.
Echt? Ne yorumu?
Aa İlknur mu geldi? İlknur'u ara sıra al uzun zaman.
Evet bayağı yoktum.
Ondan sonra suyun kenarına kadar böyle denizin ta ucuna kadar böyle bir yol yaptılar.
Uzun zamandır İlknur'u almadın. Sesini duyduğumuz
Hı.
Bayağı giriyorsun yani denize bir 50 metreye
iyi oldu.
Evet.
kadar iskeleyle.
Palet var biliyorsun.
Ya.
Bizim Türkiye'de aşağıda
Sen bulamaz orayı.
Sizin Türkiye'de, bizim Türkiye'de değil İlknur.
aşağıda komşu var ya genç
Niye?
Hı.
Konum?
bir kız.
Hı.
Evet olur.
O böyle diyor. İnadına, inadına, inadına çıkacağım. <laughs> Aşağıda genç kız var ya bizim binada.
Aşağıdaki.
Türkiye'de.
Türkiye'deki evde.
Dilek.
Dilek de ismi değil mi? Evet.
Evet.
Ne, ne diyor o?
İnadına.
He. Benim suratına derisi ne olacak?
Sanki azıcık esiyor gibi.
Ama azıcık.
Şimdi biraz evet.
Hmm. Evet İlknur.
Sarımsak mı yedin lan?
Çakma mantı yedim dedim ya. Ne bakıyorsun bu? Ice tea getireyim mi?
Nein.
Buzdolabında. Dondurma.
Nein.
Ya da ben bunu hiçbir biraz sonra ise içerim.
Valla benim dondurmayla hiç aram yok.
Çok yoruldum. Ben de oynuyorum zaten.
Buz yok ama. İyi gelir o sana iç onu. Başının ağrısına da iyi gelir. Bence buna güneş vurdu.
Hep güneş vurdu.
Bak.
Yine sana araba vurmuştur la.
Ne siz bugün dışarı çıktınız mı Emre'yle?
Balkonda su savaşı yaptık.
Balkonda oturduk.
Aa, o güneşte.
Ya.
Hı, yandı kollarım yandı.
Allah'ım ya Rabbim.
Baktım ama güzeldi.
Tabancalarımız var bizim. Nerede onlar?
O beyazlar ne orada?
Tabancalarına bak getirsene İlknur.
Odunlar.
Taban...
İlknur getirsene bir kameraya gösterelim su tabancalarınızı.
Sen o odunları niye oraya attın?
Bak. Ha? Alacağım öne.
Hmm. Şimdi onu kim görecek biliyor musun? Sinan'la Metin görecek. Bana da getirecek gibi dayı.
Bir de öbür, e, Ahmet Efe- Efendi Ahmet.
Efendi Ahmet de var.
Aynen.
Tamam.
Kaç para bu?
Efe de var. Efe Paşam.
Efe de var.
80 set mi öyle bir şey?
Ha?
Aslında var ya.
Ne kadar bu?
Gidince alalım oradan onları su tabancası. Evde annelerini.
Abo anneleri kız.
Hı, Deli eti.
Aynen annelerini bağırtırsın biraz.
Babaları da alırlar gel oğlum oynayalım.
Onlara da alırız.
Bunun mavisi vardı o nerede?
Arabada.
Uf yakalanmasın oğlum polis.
Arabada da bıraktı.
Yakalarsa kötü olur bak. Polis yakalarsa kötü olur su tabancasıyla.
Işık hareket sıkıyorum. Pat pat pat. <laughs> Kadınlar sana yakalamasınlar.
Öyle.
He.
Sonntag günü geliyorlar.
Ya, nereye?
Misafirlerim.
Hmm.
Yeni Sonntag?
Ama saat
Konuştun mu?
Geliyor mu misafirin?
ya bu Sonntag.
Geliyorlar.
Ama ya ama saat nerede tam olarak değil sadece Sonntag günü ikisi evde.
Konuştun mu?
Hmm.
Ama saat falan konuşmadık.
Yemekli mi geliyorlar?
Yemekli ka İlk gelişin.
Yemekli ge- al kızım. Yem olmaz öyle. Evet.
Bir de hani kahvaltıya mı geliyorlar acaba?
İlk gelişi.
İşte saatini ayarlarsın ona göre. Kahvaltıysa kahvaltı hazırlarsın. Bir de
Ama ben mi söylemem lazım kahvaltıya gelin yoksa onlar mı söyleyecek?
Yok onlar söyler bu saati.
hayır sen ona söyleyeceksin saat kaç gibi geleceksin. Sen soracaksın.
Tamam.
O da derse sen söyle. O zaman sen kararını ver. Ya kahvaltıya ya akşam üzeri.
Çünkü çok uzakta oturuyorlar.
Nerede?
O zaman kahvaltıya gelmezler.
Bir de araçları yok.
Kahvaltıya gelmezler.
Bizim ta
Basbek'te oturuyormuş.
Ha Wandsbek'te.
ilerisinde bizim eski babanın çalıştığı yerde.
Tondorf.
Oo.
Ben oraya devam geçiyorum ta.
Hmm.
Tondorf.
Devam ediyor.
Kahvaltıya gelmezler zannetmiyorum. Akşam yemeğine gelir.
O zaman peki aslında oraya gidiyor? Bu kaydı şey yapıyor.
Hı?
Kız. Hı?
Aracıyla
Yok, e, otobüsten gelecek.
hmm, sorarsın kızım ne zaman geliyor diye saatini öğrenirsin. Kahvaltı derse kahvaltı hazırlarsın. Bir de kahve saati yani.
Hava biraz rüzgar serinledi.
Kahve,
Aynen.
Evet şu anda şükür.
pastanı tatlını yaparsın.
Ama yemek düşündüm. Ne düşündüm?
Evet.
Fasulye yemeği.
Valla serin bir şeyler yap.
Krok.
Hava çok sıcak. Krok olmaz İbo ilk gelen misafire.
Lazanya düşündüm.
Hı.
Lazanya.
Lazanya.
O ne o ne?
Hani fırın ta- tavada böyle
Fırında makarna.
Makarna üstüne kıymalı şey.
Kaşarlı.
ya ya yapıyordum ya.
Hmm.
Makarna.
Beşamel soslu.
Ben beşamel soslu yapmıyorum.
Ana son üstüne bol krok düşüyorsun.
Güzel oluyor kızım.
Öf.
Sevmiyorum. Çok krema oluyor bana. Pasta krema sevmiyorum.
Ben de.
Krema değil ki o. Bir kaşık unu, bir bardak sütle yağda kavuruyorsun.
Sosu olacak üstü bol peynir. O
Biliyorum ama bana öyle bir his veriyor.
Tamam da ama.
Anladım.
Ben fırında makarna sevmiyorum ki.
Ben de onu sevmiyorum. Yiyorsun.
Emre misafire yapıyoruz.
Ben ne diyeyim acı?
Ama sen yiyorsun onu. Kaç kere yaptın burada?
Şöyle büyük makarnalar var ya oğlum şöyle.
Kaç kere yapacağım? He biliyorum.
dört beş oluyor.
O. E tabi onunla da kalmayacak. Yanına gene bir şeyler yapacaksın onun.
Pommes.
Krok, dürüm, döner.
Pomes demek ki Emre pomes seviyor.
Bak lazanya yanına güzel makarna yap kızım kıymalı. Ondan evvel de eee,
Bak kıymalı makarna yap, peynirli yap.
Krok üstü ekmek.
yok.
Döner.
Eee şehriye çorbası yap bol içi olsun.
Ama kıymalı şehri çorbası olsun.
Aynen.
Aynen.
Halda öyle yapıyor.
Hepsi kıy Kıymalı mantı.
Kıymalı şehri, kıymalı mantı.
Evet.
Ha.
Kıymalı yumurta.
Allah'ım yarabbim hep kıymadan, hep mantıdan, makarnadan gittiniz.
Ay midem kalktı.
Kıymalı kuru fasulye oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor mu?
Al.
Tabii kuru fasulye.
Hı?
Kıymalı.
Rahmetli annen yapıyordu ya.
Ha taze fasulye.
Yemin et. Kuru.
Evet, annen yapıyordu. Nasıl unuttun sen?
Küçüktüm o zaman zorla yediriyordu
Ya
Siz soğan mı
ne bileyim.
git şuradan.
yediniz?
Yo.
Sarımsak mı yediniz?
Ee,
Ee, evet.
Ee, yoğurt yedik.
Sarımsaklı yoğurt yedik.
Yakalandık krok yediydik.
üf.
Patates salatası yapayım dedim.
Olur.
Olur sonra güzelce noodle salat.
Ama e, ama şey Türk usulü.
Tamam.
He, soğanlı, biberli, limonlu.
Türk patatesli.
E, e, gurbette bir gelin salatası.
Üf.
O da olur.
Üf. Yana güzel bir de beyaz lahana.
Nay, kırmızı lahana.
Kırmızı lahana.
He.
Aman boş ver İlknur, biz ikimiz konuşuruz ya bunlar hep dalga geçiyor.
Başka ne koyayım bilmiyorum.
Börek yap ya da sigara böreği.
Bize kalsa şey yapacağız.
Börek.
<laughs> Zeytin peynir.
Ne?
Hani bize yapsak diyorum zeytin peynir koyarız.
Ben yapsam ne yapardım?
Börek yapayım. Ama lazanya da
Güzel bir
Ben evet.
yapayım.
çorba yapardım.
Ben evet.
Dur bakalım İbo'ya misafir gelse ne yapardı?
Çorba verdim.
Çakalı menemen.
Çakallı menemen evet Emre.
Pilav.
Ama turşu biberli lütfen.
Yanına kavurma ya da fırında köfte yani İzmir köfte.
Hem kavurma hem İzmir köfte.
Ya k- kavurma ya İzmir köfte.
İkisinden biri.
Hı.
Ee, sonradan da otururken e, poğaça falan.
Sonra oturmaya vakit kalmıyor. Sofrada yediğinle kalıyor.
Ben geçen bir poğaça yapmıştım.
Vallahi de.
Hı.
Hmm.
Ne zaman?
Ben niye bilmiyorum?
Tarifini benden sorduydun o değil mi?
En son en son yaptığım poğaça.
Hı.
Anne şirine götürdüm.
Böyle küçük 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 yaptıydım.
Hı.
Ee, içine ke- peynirli yaptıydım ama e, sarımsak koyduydum.
Hı. Oluyor.
Bir de çekirdek koydum içine.
Hı.
Üstüne de kaşar peynir koydum. Öyle yaptıydım. Çok güzeldi.
Hı.
Olabilir yiyebilirim. Ben niye yemedim?
Baba peynir yap.
Siz Türkiye Türkiye'deydiniz benim geldiğim gün. Hatta getirdiydim ama yem yemediydiniz o gece. Maalesef.
He, pazar.
Yenilmediydi o gece.
Pazardı evet.
Evet.
Pazar günüydü. Yo, cumartesi günüydü.
Hatırladım. Ya. Pazardı.
Getirdiydim uçakta ama
Pazar günü de Pinocu uçağa bindi.
maalesef yenilmedi. Ama isterdim.
Aynen. Ya.
Uzun yolda kötü oldu.
Aynen. Neyse arkadaşlar biz videomuzu kapatalım. Bizim muhabbetimiz bitmez.
Atayım mı?
Bitmez.
Biz bugün İlknur'daydık sizlere <laughs> dedikoduya devam edeceğiz.
Devam dedikoduya.
Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Ben bugün birisini seyrettim.
Evet videomuz devam ediyor.
Türkiye'de diyor hapishanede diyor 80 milyon insan yatıyor.
Ya bu.
Zaten Türkiye'de o kadar insan var.
He.
Kim söyledi böyle bir şey ya?
Birisi dedi 80 milyon yatıyor diyor e, hapishanede diyor mahkum. Birisi de diyor ki la diyor Türkiye'nin diyor nüfusu diyor 83-85 milyon nasıl oluyor?
Hepsi çıkartıldı diyor 80 milyonun.
Hepsi, e, ondan sonra diyor ki ne? Ne dedi? Hayır diyor ben 80 kilo değilim diyor 79 kiloyum 79 bu. Bize güle güle mi demek düştü.
Evet, bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tschüss.